Ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok nefis poğaça tarifimiz var. Puf puf kabaran, tam ölçülü, lezzeti garanti. Yiyen herkesin de çok beğendiği, tarifini aldığı bir poğaça tarifi. Mutlaka bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifime geçmeden önce malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Poğaçamızın hamurunu yoğurmak için yoğurma kabının içerisine bir paket instant kuru maya, kuru mayanız yoksa bunun yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. üç tatlı kaşığı toz şeker, iki su bardağı ılık süt. Hepsini bir karıştırıyoruz. Maya eriyene kadar çırpıyoruz. bir çay bardağı sulu yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta, birinin sarısını üzerine ayıralım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Hepsini çırpıcıyla karıştıralım. Unumuzu aşamalı olarak ekleyerek hamurumuzu yoğurma işlemine geçiyorum. altı su bardağı unumuzu önceden ölçerek hazırladım. Önce yarısını karışıma döküyorum. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Unun kalan kısmını da biraz daha alıyoruz. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Hamur ağırlaştığı için elimizle yoğurmaya geçiyorum. Kalan unu da ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Hamurumuzun kıvamı henüz olmadı. Ele yapışıyor. Bu aşamada bir su bardağı artıdan kontrollü ara ara elimize un dökerek yapışmayan kıvama gelene kadar yumuşacık hamur hazırlıyoruz. Hamurumuzu katlayarak yoğuruyorum. Bu kıvama gelene kadar toplamda kullandığım un miktarı altı su bardağı artı yedinci su bardağın sadece tabanında bir parmak kadar unumuz kaldı. Şimdi yumuşacık yoğurduğumuz hamura elli gram kadar oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin ekliyoruz. Hangisini tercih ediyorsanız. Yağımızı hamura güzelce yediriyoruz. Yumuşacık, ele yapışmayan elastik bir hamur hazırlıyoruz. Oldukça yumuşak gördüğünüz gibi. Mayalanması için üzerini kapatıyorum. Ilık bir ortamda mayalanması için bekletiyoruz. Bekleyen hamur sizin de gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. üç katına çıkmış neredeyse. Maya kokusunun çıkması için on on beş saniye yoğurdum gördüğünüz gibi.
Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Elimle yuvarlayıp beze yapıyorum. yirmi bir tane tam bu ölçülerden bezelerimi hazırladım. Hamurumuzun şeklini vermeye geçiyorum. Poğaçamızı peynirli yapacağım için üç yüz gram kadar yaklaşık peynirimi hazırladım. Önce bütün bezelerin ortasını elimin yan kısmıyla bezelerin ortasına bu şekilde bastırıyorum. Bastırdığım çizgi görünümlü kısımlara da birer tatlı kaşığı dolusu peynir yerleştiriyorum. Peynirin üzerini kapatacak şekilde katlıyorum. Uç kısmına elimin yan kısmıyla bir kez daha bastırıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aralıklarla diziyorum. on beş tane büyük tepsiye, altı tane küçük tepsiye boşluklar kalacak şekilde diziyorum. Üzerini bir bezle kapatıyorum. Bir on dakika kısa tepsi mayası yapıyorum. Poğaçamızı peynirli olarak yapıyorum. Siz nasıl arzu ediyorsanız iç malzemesi olarak kaşarlı veya patatesli, kıymalı hangisini tercih ediyorsanız arasına kullanabilirsiniz. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt karıştırıp çırpıyorum. İsterseniz bir çay kaşığı pekmezle karıştırabilirsiniz. Bir yumurta sarısı az derseniz bir tane daha yumurta sarısı ilave edebilirsiniz. Poğaçaların üzerine fırçayla fazla bastırmadan sürüyoruz. Son olarak da susam ve çörek otuyla süsleyin ya da nasıl arzu ediyorsanız. Ben küçük tepsideki poğaçalarımıza bir miktar susamla üzerine hafif serpiştirdim. Önceden ısınan yüz doksan derece fansız alt üst ayar fırınıma gönderiyorum. Alt ve üst kısımlar güzelce kabarıp kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırında ortalama otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Her fırın farklılık gösterir. O yüzden saate takılmayın. Kendi fırınınıza göre ayarlayın. Kabararak pişen nefis poğaçalarımızı fırından çıkarıyorum. İlk sıcağının geçmesi için bir beş dakika tepside bekletiyoruz. Kesinlikle bu esnada poğaçaların üzerini yumuşak olsun diye kapatmıyoruz. iki üç dakika sonra yumuşacık oluyor zaten poğaçalarımız.
İkinci küçük tepsimiz de pişti. Elime alıyorum poğaçalarımızı. Hepsi birbirinden güzel olmuş. Lezzetine kesinlikle garanti veriyorum. Tam ölçülü, çok lezzetli. Bu ölçüden, bu büyüklükte tam yirmi bir tane poğaçalar çıkardım. İsterseniz daha küçük bezeler yaparak daha fazla poğaçalar çıkarabilirsiniz. Poğaçalarımızın hepsi de birbirinden güzel oldu. Şimdi arkadaşlar poğaçamızın doku testine geçiyoruz. Poğaçamızı alıyorum bir tane. Dışının dokusunu gördüğünüz gibi iç dokusunu da bölerek gösteriyorum. Bakın ne kadar güzel olmuş. Tadıyla, görüntüsüyle tam ölçülü, muhteşem bir tarif. Kesinlikle poğaça tarifimi denemenizi öneriyorum. Çay saatlerinize, kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak mükemmel bir poğaça tarifi. Deneyecekleri de şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Poğaçalarınızı soğuduktan sonra dondurucuya atın, dilediğiniz zaman çıkarın. İster fırında ister mikrodalgada çözdürün veya oda ısısında çözülmesi için bekletin. Poğaçalarınız aynı tazelikte ve aynı yumuşaklıkta oluyor. Böylelikle elinizin altında hazır poğaçalarınız olacaktır.
Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz.
Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.